Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mahmut ve bugün dünyanın en sinir oyunlarından bir tanesi olan Getting Over It'i oynuyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Siz de yerinizde otururken like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım arkadaşlar, new game diyelim. Şimdi olayı anlatıyorum. Şimdi bu kazanın içinden geri zekalı bir adam çıkıyor. Bu adam da böyle bak, tek iş mouse. Elim klavyeden falan bıraktım. Bak böyle gidiyor mouse oynatarak. Amacımız şu dağın tam üstüne çıkmak
Gerek büyükşehirin gerekse ilçe
arkadaşlar. Dağın tepesine çıkmak artık. Sonunu görebilecek miyiz? Büyük ihtimalle ben yapabileceğime inanmıyorum ama arkadaşlar deneyeceğim arkadaşlar. Birinci bölümü geçtikten sonra ikinci bölüm falan gelin bilmiyorum. Sizden tek istediğim şey arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmanız arkadaşlar. Videomun çok düşük like, beğeni az çok ya beğeni ve lan beğeni az geliyor arkadaşlar. Beğeni az geliyor arkadaşlar. Lütfen o sayıyı biraz yükseltelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sadece 10 like istiyorum arkadaşlar. Abonemiz 10 like 10'u geçmiş zaten. 27 abonemiz var. Onu da 10 like'ı da bana lütfen fazla görmeyin ve like atın arkadaşlar. Ben de hemen size bu konuşmayı yaptıktan sonra başlayayım. Şimdi şu ağacın şurasından bile geçmek benim için çok zor oldu lan. Heh, tamam, zor değilmiş. Hadi. Lan hadi. Lan hadi sene. Ana geçemiyor. Bak şöyle.
There's no feeling more intense than starting over.
Ne oluyor lan?
If you deleted your homework the day before
Bu niye konuşuyor? Dur sesini kıs şunun. Kıs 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 kıs. Ha.
it was due, as I have, or if you left your wallet at
Ya bu susmuyor arkadaşlar. Bir daha bakalım. Mouse sensitivity FX bu kalsın. Şuraya bu mu? Ah bu. Bu gerizekalı bir sussun. Şuradan şimdi şuradan. Ya hadi bak şuralara geçtik. En zorlandığım kısmı ben size göstereceğim. A o o o o ne oluyor? Lan ne oluyor? Oha! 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 Harbiden shit. Oo. Hızlı çıktık. Cidden hızlı çıktık. Burada bak seriye bağlayınca hızlıca gidebiliyorsun. Elini bak böyle mouse'u oynat oynat gidiyor. Vallahi gidiyor ya. Aa vallahi geldim buraya. Şimdi şöyle bir zıpladım. Kapamadım ya. Şimdi şu... Aa düşmeyelim bak oradan. Ha oradan düşersem burada çıldırırım. O kadar geldim. Şöyle. Ya ben niye? Bekle. Şöyle.
Lan hayır. Hayır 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 hayır. Tamam tamam. Ya şunun gereksiz de yediği yerleri güm. Dur. Güm. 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 Güm artık ama. Hop hop. Dur, mouse çeviremiyorum. Bam. Şimdi buraya mı geldik? Amaç buraya mı gelmekti? Şimdi nereye gideceğim? Buraya. Güm. Şöyle. Ya geç artık ama şuradan. Ih ıh diyor bir de ya. Sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Bir de şunun sesini de biraz arttıralım. Heh. <clears throat> Ya hadi. Şimdi şuradan bir çıkmamız lazım ama. <clears throat> Hep sen mi diyeceğim? O. Ben şuraya geç. O geldim lan. Bir saniye. Şöyle yavaştan döndürdüm. Vallahi geldim. Vallahi geldim. Tamam tamam tamam, sakin. Şimdi şuradan çıkmak kaldı. Buradan çıkmak zaten en zor şey. Hayır, hayır. Ay düşme, düşme, düşme. Lan düşme. Nereye kadar düştük ya? Olaya bak. Heh, tamam, buradan yine atlarız. Güm. Şöyle. Aa! Çıldırmamak elde değil. Vallahi çıldırmamak elde değil. Böyle sinir oluyorum şöyle oyunlara ya. O yüzden dünyanın en sinir oyunlarını falan oynamayı istemiyorum. Yani bir insan niye böyle bir oyun yapar ki? Ya insan biraz en azından kolay yapar kanki. Bir de buralar bu oyunun kolay yerleri. Bunun zor yerleri de var. Şu yukarısı mesela benim daha yeni şu da ama o oradan asla, oradan düşersem ben oyunu bırakır, videoyu bırakır gidebilirim. Ah! Hayır, hayır, hayır. En aşağı düştüm. Allah senin belanı vermesin. Ne yapacağım ya? Hadi. En aşağı düştüm. Ya hak. Aa, iman gücü. Bismillahirrahmanirrahim. İman gücünü. Hadi iman gücü. İman gücü.
Aa! Aa! Allah belasını. Allah'ın belası. Şöyle. Ama. Ha! Tempoyu yakala. Yakala artık şu tempoyu. Ne? Ya şu evin yukarısına çık. Çık, çık artık ama. Evin yukarısını çık artık. <laughs> Ah. Sinirlenmek elde değil aga ya. Sinirlenmemek elde değil. Sinirlenmek elde değil ya. Oğlum senin de şimdi oyununda. Hop hop hop. En aşağı düştüm ya bir de. Allah'ım. Ulan çık artık şuradan ya. Kolay yer bir de burası. Oğlum insanlar bir dakikada bitiriyor. Ben niye bitiremiyorum ya? Ben bu oyunu asla bitiremeyeceğim. Bir de oyun bitince bir ödül veriyor da onu sizlere göstermeme izin vermiyor. Yani YouTube, TikTok ve Instagram gibi sosyal medyada falan göstermeme izin vermiyor. WhatsApp durumunda bile paylaşmama izin vermiyor. Diyeceksiniz nereden görecekler? Ne bileyim ben. Her şeyi bir önlem almak lazım. Şuradan çık artık ama bak senin anan. Aa! Hadi ama aga şu evin üzerine çıkmak bu kadar zor olmamalı ya. İman gücüyle. Ya hak. Ya hak. Oğlum düşme. Ya hak. Aa, aa. Tamam buraya kadar geldik. Tamam sıkıntı yok. Şöyle. Şöyle. Hadi lan. Ya. Aga şuraya çık ya. Lan. Şimdi şu geri zekalıca yerden çıkmamız lazım arkadaşlar. Ama çıkamıyorum işte. İman gücü. Hadi lan tutun Allah belanı. Oğlum mouse elimden kayıyor. Hayır. Hayır ya, hayır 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 hayır. Şuradan çıkamamak beni deli ediyor. Bir de ev.
Senin ananın o çıkardığın seslerin hepsi senin ebene girsin. Ya havle ve la kuvvet. Arkadaşlar siz bu oyunu oynarsanız benim ne demek istediğimi anlarsınız. Oynayanlar biliyordur zaten bu oyunda neler yaşadığımızı. Oynamayanlar da bir gün oynasın ve bizim neler çektiğimizi anlasın bu oyundan. Oğlum bak buraya kadar geldim. Anasının şimdi var ya, anasının ama ya. Ya ta nereye düşüyorum ya? Senin gibi oyunu da seni de şimdi var ya. Bekle. O ne lan? Oğlum uçtu. Şimdi bak. Şunu şurasından güzelinden bir tuttum. Ya. Lan çık şuradan. Yalan olan senin. Aa, yeter. Oğlum nereye? Lan yeter. Konuşmadan odaklanmaya da çalışıyoruz, olmuyor. Oğlum bak senin oyununda şimdi seni de var ya. Lan yeter yeter. Ulan ben niye bu oyunu oynuyorum ki ya? Vallahi bak. En kolay yere bile geçememek beni zaten deli ediyor. Ya stresli olmadığım günde stresli oldum ya. Oğlum nereye? Oğlum şuradan bir çık artık. Çık çık. Ya nereye gidiyorsun? Tempo. Sorry. Lan nereye nereye nereye? Allah belasını vermesin senin gibi oyununda. Ya yazıcının sesi arkadaşlar. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Oğlum senin gibi. Oğlum bu ne ya? Ya şuradan çık işte. Oğlum ah diyor bir de ya. Hadi tempo. Yüksek tempo. Ya aga ya. Oo.
La aga en azından şuranın üzerine bir çıkayım ya. Sen en azından bak Oğlum senin o kazman götüne girsin, tamam mı? Kazan götlü. Aga ellerinle niye çıkmıyorsun? Oğlum geldim lan buraya. Oğlum bak şu boşluktan bir daha düşmüyor bari. Tamam şuradan geldik. Şimdi çöp kutusuna şöyle böyle bir. Oğlum nereye lan? Lan nereye? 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 Ağzına et. Şöyle güm. Şükür. Şükürler olsun geldim buraya sonunda. Düştüm yerden bak şuradan düşün. Oğlum ya. Ayıp ediyorsun bak oyun. Oyun benle uğraş. Benle uğraşma.
Benimle uğraşma.
Aa, nereye kadar geldik? Benle uğraşma.
Benimle uğraşma.
Ni? Ne oluyor lan? Lan oğlum hadi ya. Lan hayır ya. Aa. Hadi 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 hadi. Hadi tempo tempo tempo. Kazan götlü mütevazi. Benle uğraşma. Hadi kanka, hadi kanka. Hop. Oğlum yeter, şuradan çık artık ya. Oh. Oğlum bak beni de garip grup sesler çıkartmaya başladım bak. Ulan şuradan senin ebeni Lan nereye? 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 Anasını bacısına koy. Oğlum yeter lan. Ulan yeter lan. Lan ne? <laughs> Aa! Oğlum şu evin üzerine bile çıkamıyorum ya. Oğlum bir dakikada bitiren insanlar nasıl bitiriyor ya bu oyunu? Ya! Ya yeter. Ya! Hop! Hop! Oh. Tamam tamam, sakin sakin sakin. Lan yeter. Huu, yeter bak. Ya arkadaşlar ben geçemiyorum. Bak ben geçemiyorum. Ben burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. İkinci bölümde arkadaşlar buradan devam ederiz ya da ben direkt siliyorum kanki. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya sadece 10 like istiyorum arkadaşlar. 10 like gelirse bu videonun, bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Neyse çok da lafı uzatmadan herkese iyi günler diliyorum. Görüşürüz.